Merhabalar arkadaşlar, ADEK kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Endemik Yayınları'nın Alfa AYT denemesinin coğrafya ikinci kısım sorularını hep beraber çözmeye çalışacağız. Herkese iyi seyirler dilerim arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. Türkiye'de bölgeler arasındaki ekonomik ve sosyal farklılıkları gidermek için bölgesel kalkınma projeleri oluşturulmuştur. Bu amaçla projeler kapsamındaki illerin güçlü ve zayıf noktaları tespit edilerek kalkınma için gerekli çalışmalar başlatılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Konya Ovası projesi kapsamındaki illerin güçlü yönleri arasında yer almaz? A'ya baktığımızda arkadaşlar yol yapım maliyetlerinin düşük olması. Evet, bu bölgenin güçlü yanını oluşturur. Çünkü yol yapım maliyetleri düşük olursa burada ulaşım çeşitliliği fazla olur. Ulaşım çeşitliliği fazla olunca da ülke ya da bölge gelişir arkadaşlar. B'de tarım alanlarının geniş ve makine kullanımı için elverişli olması, yine bu da bölgenin avantajlı bir durumudur. Çünkü tarım alanlarının geniş ve makine kullanımı yaygın olması burada tarımsal verimi artıracaktır. Özellikle yılda bir iki kez tarım yapılmasına imkan sağlayacaktır. Makineli tarımla hızlı yürüyecektir işler çünkü. C'de tarihi ve kültürel yapının zengin olması, bu da yine KOP bölgesini güçlü kılan bir etmendir. Çünkü burada ekonomik çeşitlilik sağlayacaktır arkadaşlar. Tarihi ve kültür turizmine bağlı olarak. D'de akarsu ağının sık olması, KOP projesinin olduğu yerde maalesef akarsu ağı sık değildir. Bu Konya Ovası'nın güçlü yanı değildir, zayıf yanıdır. O yüzden sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Akarsu ağı burada sık değildir. Sadece KOP projesiyle sulanmaya çalışılıyor arkadaşlar Konya Ovası. E'de yine yer şekillerinin sade olması hem burada tarım yapılmasını kolaylaştırıyor, tarımda makine kullanımını kolaylaştırıyor, hem de yol yapım maliyetinin düşük olmasına neden olduğu için yine Konya Ovası bölgesinin avantajıdır arkadaşlar. Bu yüzden sorumuzun cevabı D seçeneği olarak gelmiştir. Diğer soruma geçiyorum. Diyor ki Türkiye'de 1980'li yıllardan itibaren tarımsal sanayinin gelişmesinde ve sulama olanaklarının artmasına bağlı olarak bazı ürünlerin üretiminde önemli artışlar meydana gelmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu ürünler arasında yer almaz? Şimdi arkadaşlar özellikle Mısır 1980'li yıllardan sonra sanayinin gelişmesiyle beraber Adana ve çevresinde sulama imkanlarının artmasıyla beraber burada çok fazla yetiştirilmeye başlanmıştır. Doğrudur. Yine GAP projesiyle pamuk burada yetiştirilmeye başlanmıştır 80'li yıllardan sonra. Şeker pancarı arkadaşlar yine İç Ege kısmında ve ülkemizin İç Anadolu bölgesinde yine Konya çevresinde yetiştirilen bir tarım ürünüdür. Sulama imkanlarının artmasıyla beraber.
Ayçiçeği aynı şekilde arkadaşlar. Fakat fındık sulamayla olabilecek bir ürün değildir. Fındık için kışların ılık, yazların serin ve yağışlı geçen bir iklimin olması lazım. O yüzden de fındık sulama imkanlarından etkilenmemiştir. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Çünkü fındık zaten iklim olarak yağışlı bir iklim ister arkadaşlar. O da sulamayla olabilecek bir durum değildir. Geçiyorum diğer soruma. 14. sorumuzda diyor ki Türkiye Turizmi Stratejisi 2023 eylem planıyla ülkemizin turizm geliri açısından ilk 5 ülke arasına girmesi ve uluslararası bir marka haline gelmesi öngörülmüştür. Bu hedeflerin gerçekleşmesi yeni yatırım, teşvik ve istihdam olanaklarının sağlanmasıyla mümkün olacağı belirtilmiştir. Buna göre yukarıdaki Türkiye haritasında numaralanmış alanların turizm potansiyelleri göz önünde bulundurulduğunda aşağıdakilerden hangisinde belirtilen turizm faaliyetlerinin geliştirilmesi için teşvik ve yatırımlar isabetli olmaz diyor arkadaşlar. A seçeneğine baktığımızda rafting turizmi birinci bölgede olmaz arkadaşlar. Çünkü burası Trakya bölgesidir ve yükseltinin eğimin az olduğu bir yerdir. Yükselti ve eğim azsa akarsuyun akış hızı yavaştır. Akarsuyun yavaş olduğu yerde rafting turizmi yapılmaz arkadaşlar. Dolayısıyla direkt olmazı bulduk A seçeneği olarak. Ama yine de diğer şıklarımıza da bakalım. B'de ikinci bölge kış turizmi demiş. Evet arkadaşlar, burası Bolu'dur. Dolayısıyla Kartalkaya'da kış turizmi için elverişlidir. Burası olur arkadaşlar. Yani buraya kış turizmi için yapılan yatırım isabetli olur. C'de üçüncü bölge kaplıca turizmi demiş arkadaşlar. Yine İç Ege bölümünde Afyon'un olduğu yer arkadaşlar. Dolayısıyla burada kaplıca turizmine yapılan yatırımlar isabetli olur. O yüzden 3'ü de eledik. D'de dördüncü bölgemiz yat turizmi demiş. Dördüncü bölgemizde arkadaşlar yine İzmir, Aydın'ın olduğu bir yer. Dolayısıyla burada yat turizmi için yapılan yatırımlar uygundur. 5'te yayla turizmi. Burası arkadaşlar Trabzon, Rize, Artvin yani Doğu Karadeniz. Dolayısıyla burada yayla turizmi için yapılacak yatırımlar yine isabetli olacaktır. O yüzden E'yi de eledik. Sorumuzun cevabı A seçeneğiydi. Geçiyorum bir diğer soruma. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarından milyonlarca insan yaşamını yitirmiş, siyasi ve ekonomik alanlarda birçok sorun meydana gelmiştir. Bu siyasi, askeri ve ekonomik sorunların tekrar yaşanmaması için küresel ve bölgesel örgütler kurulmuştur. Bu örgütlerden olan Avrupa Birliği ve gelişen 8 ülkenin ortak özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer alır diyor. Ortak özelliği soruyor arkadaşlar. A'da ortak para biriminin kullanılması. Hayır arkadaşlar, ortak para birimi kullanmazlar. B'de üye ülkeler arasında ekonomik ve ticari işbirliğinin gelişmesinin amaçlanması. Evet arkadaşlar, üyeler arasında ekonomik ticari işbirliğini öngörmüştür iki birlikte. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B seçeneğidir. D8 ülkelerini yazacak olursak şöyle diyelim, D8 ülkeleri: Bangladeş, Endonezya, Malezya arkadaşlar, İran, Mısır, Nijerya, Pakistan ve Türkiye arkadaşlar. Biliyorsunuz bu örgütün kurucu üyesidir Türkiye. Dolayısıyla 2016 yılından itibaren de daimi sekreteriyasını üstlenmiştir İstanbul bu örgütün. D8 ülkeleri ile Avrupa Birliği ülkeleri birbirine üye ülkeler arasında ekonomik ve ticari işbirliğinin gelişmesini amaçlaması bakımından ortaktır arkadaşlar bu özellikleri bakımından. C şıkkına baktığımızda bölgesel çapta örgüt olmaları, D8 ülkelerine baktığımızda arkadaşlar dünyanın çeşitli bölgelerinden ülkeler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bölgesel bir örgüt değildir. Fakat Avrupa Birliği ülkeleri için bunu söyleyebiliriz. Avrupa kıtasında yer alan ülkeler bu birliğe üyedir. O yüzden bu da ortak değildir arkadaşlar. D'de üyelerin gelişmiş ülkelerden oluşması. Hayır arkadaşlar, Avrupa Birliği ülkeleri gelişmiştir. Fakat D8 ülkeleri gördüğünüz üzere gelişmiş ülkeler değildir. Yine ortak değildir. E'de üye ülkelerin güvenliğini sağlamak için askeri birliğin kurulması, yine bu da ortak değildir arkadaşlar. Mesela Avrupa Birliği ülkelerini daha çok NATO ile eşleştirebilirsiniz ama D8 ülkelerinin böyle bir askeri örgütü yoktur arkadaşlar. O yüzden sorumuzun cevabı, yani benzer olan şey B şıkkındaki cümlemizdi. Üye ülkeler arasında ekonomik ve ticari işbirliğinin gelişmesini amaçlamıştır iki örgütte. Geçiyorum 16. soruma. Aşağıda doğal kaynak kullanımıyla ilgili 3 ülke modeli verilmiştir. Bu tür ülkelere ait örnekler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye soruyor. Birinci öncülümüzde mevcut kaynaklar bakımından zengin bazı ülkeler sermaye ve teknolojinin yetersizliği nedeniyle sahip oldukları kaynakları işlemeden veya yarı işlenmiş şekilde ihraç etmektedir. Dolayısıyla bu ülkeler geri kalmış, teknolojinin, sanayinin gelişmediği ülkelerdir. Tayvan olabilir. Şöyle dursun. Rusya olamaz arkadaşlar. Çünkü Rusya hiçbir ürününü böyle ham madde olarak satmaz. Kanada yine olamaz arkadaşlar. Hong Kong yine dünyanın gelişmiş bölgelerinden biridir. Bu da olamaz. Venezuela olabilir arkadaşlar. Özellikle petrolünü ne yapıyor? İşleyemeden satıyor ucuza. Daha sonra ikinci öncülümüze baktığımızda sahip olduğu kaynaklar açısından fakir ülkeler bazen zengin kaynaklara sahip ülkelere göre büyüme performansı açısından daha iyi seviyede olabilmektedir. Dolayısıyla kaynak bakımından fakir olsa da daha hızlı büyüyebilmektedir diyor. A'da Japonya olabilir. E'de Güney Kore yine olabilir arkadaşlar. Çünkü bu ülkeler doğal kaynak bakımından fakir olsalar da yaptıkları yatırımlarla ne yapıyorlar? Ekonomilerini geliştirmişlerdir.
3'te bazı ülkelerin yeterince kalkınmamasında sahip oldukları sınırlı kaynakların yanı sıra bilim ve teknolojideki yetersizlik ve sermayenin azlığı gibi nedenler etkili olmaktadır. Şimdi üçüncü ülkemize baktığımızda Irak olamaz arkadaşlar. Çünkü Irak'ta kaynaklar, doğal kaynaklar çoktur arkadaşlar. Dolayısıyla burası olamaz. Özellikle Irak'ta petrol bakımından zengin bir ülkedir arkadaşlar. Dolayısıyla bu petrolü değerlendirebilse normalde çok gelişmiş bir ülke olabilir. Fakat doğal kaynak bakımından sınırlı dediği için burası Moğolistan olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla 1'in Venezuela, 2 Güney Kore, 3 Moğolistan ile eşleştiği şıkkımız E şıkkı doğru cevabımızdır. Geçiyorum 17. soruma. Diyor ki Kyoto Protokolü aşağıdakilerden hangisinin azaltılmasına yönelik bir antlaşmadır? Kyoto Protokolü ülkelerdeki karbon salınımının azaltılması yönünde imzalanmış bir protokoldür ve ülkelerde özellikle fabrika bacalarından çıkan karbon gazının azaltılması için fabrika faaliyetlerinin azaltılmasını istiyor arkadaşlar ve yine karbon salınımı için ülkelerin tedbir almasını istiyor. Bunun için imzalanmış bir protokoldür. O yüzden sorumuzun cevabı da B seçeneğidir. Geçiyorum 18. soruma. Ekonomi politikası devletlerin belli ekonomik hedeflere ulaşabilmek için kararlar alması ve bu doğrultuda uygulamalar yapmasıdır. Ülkemizde Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne toplumsal, siyasi ve iktisadi değişimlere bağlı olarak farklı ekonomik politikalar uygulanmıştır. Buna göre 1980'den sonraki dönem aşağıdakilerden hangisi yönüyle önceki dönemlerden belirgin olarak ayrılır? Arkadaşlar 1980 yılı Türkiye sanayisi için bir devrim yılıdır arkadaşlar. Çünkü bundan sonra, yani 1980'den sonra Türkiye yabancı sermayeye açılmıştır liberalizm doğrultusunda. Bu bilgiyle yolumuza devam edelim. A'da ulaşım ve altyapı hizmetlerinin geliştirilmesine öncelik verilmesi. Özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarında da izlenen bir siyasetti. Yani 1980 sonrasıyla bir ilgisi yok. B'de sanayi üretimini artırmak için teşvik uygulamalarının sağlanması. Yine bu da Cumhuriyet'in ilk yıllarının bir siyasetidir arkadaşlar. Özellikle Etibank, işte Ziraat Bankası gibi bankalar açılıyor ve üreticilere ya da yatırımcılara teşvikler veriliyor buralardan. Dolayısıyla bu da olamaz. C'de büyük projelerin devlet eliyle gerçekleştirilmesi. Bu da Cumhuriyet'in ilk yıllarında devletçilik politikasında uygulanan bir durumdur. D'de nüfus artışının ekonomideki baskısını azaltması için yurt dışına olan göçlerin teşvik edilmesi. Özellikle 1960 yılında Avrupa'ya yapılan işçi göçleri bu kapsamda değerlendirilebilir.
E'de küresel ekonomiye uyum sağlayabilen serbest ekonomi modeline geçilmiştir. Evet arkadaşlar, çünkü 1980'den sonra liberal ekonomiye geçmişiz ve Türkiye topraklarını yabancı yatırımlara açmışız. Bu yüzden Türkiye sanayisi için 1980 yılı bir devrim yılıdır diyebiliriz. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Geçiyorum 19. soruma. Aşağıdaki dünya haritasında İnka ve Mısır medeniyetinin kurulduğu yerler gösterilmiştir. Dolayısıyla İnka nerede kurulmuş? Peru ve Şili'nin olduğu yerde. Mısır medeniyeti zaten Mısır'da Nil Deltası'nın olduğu yerde kurulmuş arkadaşlar. İnka medeniyeti özelliklerinden hangileri bakımından Mısır medeniyetiyle benzerlik gösterir diye soruyor. Dağların yüksek kesimlerine kurulması. Evet, İnka dağların yüksek kesimlerine kurulmuştur. Fakat Mısır burada Nil Deltası'na kurulmuştur arkadaşlar. O yüzden benzerlik göstermez bu özelliği bakımından. 2'de nehirlerin taşkın sonrası tarla sınırlarını yeniden düzenlemek için geometriden yararlanmaları. Dolayısıyla arkadaşlar Mısır evet Nil Deltası'nda yer aldığı için taşkınlar sonrası böyle çalışmalar yapmıştır. Fakat İnka medeniyeti dağların yüksek yerlerinde yaşadığı için çok fazla sellerden etkilenmemiş. Dolayısıyla böyle bir uğraşa da girmemişler. Dolayısıyla yine benzerlik göstermezler bu bakımdan. 3'te diğer medeniyetlerle iletişimin az olması. Evet, Mısır'ın çevresi yine deniz ve çöllerle kaplı olduğu için çok fazla etkileşim olmamıştır. Yine İnka medeniyeti dağlık bir bölgede, sarp bir bölgede olduğu için yine etkileşime kapalı bir medeniyettir. Bu bakımından birbirlerine benzerlik gösterirler. 4'te temel geçim kaynağının tarım olması. Evet, ikisinde de tarım ortak faaliyettir arkadaşlar. Dolayısıyla 4'ü de alırız. Sorumuzun cevabı yani benzerlikler 3 ve 4. maddelerimiz olan E seçeneğidir. 20. sorudayız arkadaşlar. Diyor ki Hindistan'ın bir tarım ülkesi olduğuna özelliklerinden hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Bir de tarımsal üretimin yaz ve kış olmak üzere iki ekim sezonunda gerçekleştirilmesi. Bu daha çok iklimiyle ilgili olabilir arkadaşlar. O yüzden bu olamaz. 2 de tarımsal üretimin ekstansif yani geleneksel yöntemlerle yapılması. Arkadaşlar bu Hindistan'ın ekonomik olarak gelişmediğini, sanayinin az olduğunu gösterir. Dolayısıyla nüfusun büyük bir kısmının kırsalda tarım alanlarında tarım işleriyle uğraştığını kanıtıdır arkadaşlar. Bu Hindistan'ın tarım ülkesinin olduğunun kanıtıdır. 3'te nüfusun önemli bir kısmının kırsal kesimde yaşaması, yine kırsal kesimde yaşayarak tarım ve hayvancılıkla uğraştığının kanıtıdır. 4'te ülke topraklarının yarıya yakının tarım için uygun olması, bu ülke topraklarının genel fiziki özellikleriyle ilgili bir durum. Dolayısıyla bu da olamaz. Sorumuzun cevabı 2 ve 3 yani C seçeneği olması gerekiyor.
Geldim 21. soruma arkadaşlar. Burada da diyor ki Türkiye yeraltı kaynaklarının çeşitliliği bakımından zengin bir ülkedir. Bu durumun başlıca nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A'da jeolojik devirlerdeki iklim değişimlerinin etkilenmesi, iklim olaylarının maden çeşitliliği üzerinde bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. B'de yer şekillerinin dağlık ve engebeli bir yapıya sahip olması, bu da Türkiye'nin 4. jeolojik zamanda yani genç bir arazi olduğunu gösterir. Dolayısıyla bu da olamaz arkadaşlar. C'de farklı dış kuvvetlerin yer şekillerini aşındırarak kütle kaybına yol açması, arazi aşınıp hafiflerse yan basınçlardan dolayı yükselecektir ve epirojenez yani kıta oluşumu hareketi gerçekleşecektir. Bunun sonucunda da yine maden çeşitliliği oluşmaz. D'de volkanizma ve dağ oluşumu hareketlerine bağlı olarak ülke arazisinin şekillenmesi. Şimdi volkanik faaliyetler neyin sonucunda oluyordu? Bu levhaların dalma batma hareketleri sonucunda eğer bir levha yerin altına doğru dalıyorsa arkadaşlar, diğer levhanın altına doğru dalıyorsa ve bu dalış ta magmaya kadar inmişse bu levhadan magmaya götürdüğü topraklar oradaki ısıyla beraber erimiş olacak ve bu eriyik topraklar volkanik faaliyetlerle lav olarak yeryüzüne çıkacak. Bu levhaların magmaya götürdüğü topraklar içinde madenler varsa bu madenler orada eriyerek volkanizma ile beraber yeryüzüne çıkacak. Dolayısıyla volkanizma maden çeşitliliğini etkiler. Dağ oluşumu ise arkadaşlar, dağ oluşumları biliyorsunuz jeosenklinal alanların yani yeryüzünde büyük çukurların uzun yıllar boyu taşınmış topraklarla dolmasıyla beraber levha hareketleri sonucunda yan basınçlara uğramasıyla kırılıp ve kıvrılıp dağlar oluşuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu kırılma ve kıvrılma dönemlerinde buralarda da yine bu jeosenklinal alanlar maden oluşturabilir. Dolayısıyla Türkiye'de böyle arazilere çok fazla rastlandığı için Türkiye bu bakımından maden çeşitliliğinin fazlaca olduğu bir ülkedir. Sorumuzun cevabı da D seçeneğidir. E'ye baktığımızda bitki ve toprak çeşitliliğinin fazla olması, yine bu da maden çeşitliliğine etkisi yoktur arkadaşlar. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. 22. sorumuza geldik. Yani son sorumuz. Diyor ki aşağıdaki Türkiye haritasında ülkemizde bazı kağıt ve kereste fabrikalarının bulunduğu yerler gösterilmiştir. Kağıt ve kereste fabrikalarının bu alanlarda kurulmasında aşağıdakilerden hangisi öncelikli olarak belirleyici olmuştur diyor. Haritamızı incelediğimizde arkadaşlar Karadeniz bölgesi arkadaşlar daha çok. Yine Marmara'nın güneyi, Bursa'nın olduğu yer. Dolayısıyla ormanları bol olan bir şehir Bursa. Yine Akdeniz'de belli yerlerde kağıt fabrikalarının olduğunu görüyoruz. Yine burada Giresun'da kağıt fabrikası var arkadaşlar. Dolayısıyla buralarda ormanlar fazladır. Yani kağıt ve keresteye ham maddeye sağlayan ormanların varlığı, yani ham maddenin buralarda fazla olmasından dolayı buraya kağıt ve kereste fabrikaları kurulmuştur. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Böylelikle denememizin sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kanalımıza gelip bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki denemelerde görüşmek üzere. Sınav yaklaşmışken arkadaşlar deneme çözmeyi kesinlikle ihmal etmeyin ve deneme çözüm sayınızı günlük olarak artırmaya bakın. Çünkü hem konu eksiğinizi hem de sınava adaptasyonunuzu artırırsınız bu şekilde. Tekrardan teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.